Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Demet Baltacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. 2026 yılına başlıyoruz. Ocak ayını konuşacağız bu videoda. Çok önemli bir ay. Gezegenler böyle resmi geçit halinde gökyüzünde. Önemli tesirler var. Belki hani 2026'da alacağım, Ocak ayında alacağımız etkiler hani tüm yılı da etkileyebilecek önemli tesirleri başlatıyor sevgili boğalar. Hemen ayın başında Merkür de Oğlak Burcu'na yerleşecek. Güneş ayın 20'sine kadar Oğlak Burcu'nda, Venüs, Mars Oğlak Burcu'nda, yani Oğlak Burcu'nda Stelyum'la aya başlıyoruz. Bu tabii ki gezegenler bir burçta yoğunlaştığında o burcun konuları hayatımızda çok daha fazla kendini belli eder. Ve 3 Ocak'ta Yengeç Burcu'nun 13 derecesinde dolunay meydana gelecek. 3. evinizde meydana gelecek bu dolunay. Yengeç dolunayı duygusal anlamda hassasiyetleri, kırılganlıkları arttıran bir enerji ortaya çıkarabilir. Biraz daha yakın çevreniz, aile, kardeşler ve onlarla ilgili konular bu dolunayda çok kendini belli edebilir. Tabii ki bazı seyahatlerin, eğitimle ilgili konuların da hareketlenmesi mümkün görünüyor. Özellikle geçtiğimiz Haziran ayında başlatmış olduğunuz bazı konular sonuçlanabilir, tamamlanabilir. Bu dönemde olaylara duygularla yaklaşmak veya mantıkla karar vermek arasında ikilemler yaşayabilirsiniz. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle öncü burçlar Yengeç, Oğlak, Koç ya da Terazi 10-20 derece aralığında gezegenleriniz varsa bu dolunay sizin için çok daha güçlü çalışabilir, önemli olabilir. Tabii ki birçok gezegen Oğlak Burcu'nda olacak dolunay sırasında ama Jüpiter de Yengeç Burcu'nda. Yani bu dolunayda gerek sizin yakınlarınız, gerek eşinizin yakınları, akrabaları, hani bu alanlarda çok fazla bir hareket var. Haberleşme var, iletişim var, tamamlanması gereken konular var ama farkındalığınızı da çok arttıran bir dolunay olduğunu söyleyebilirim. Evet, şimdi Oğlak Burcu'nda Güneş-Venüs kavuşumu olacak. Üst kavuşum meydana getirecek 6 Ocak'ta. Ayın büyük bölümünde Venüs henüz gökyüzünde gözlenmiyor. Karanlık fazla ama ayın sonuna doğru artık akşam yıldızı olarak doğmaya başlayacak. Güneş-Venüs kavuşumu Oğlak Burcu'nda özellikle belki uzak vadeli hedefleriniz, yurt dışı konuları olabilir, kişisel girişimleriniz, seyahatlerle ilgili konularda bazı yapılandırmaları, bazı gözden geçirmeleri burada işaret edebilir. Hukuksal konularda da hak arayışları, bazı davalarınız varsa buralara da daha fazla odaklanma söz konusu. 9 Ocak zaten önemli bir gün. Güneş ile Mars yine Oğlak Burcu'nun 19 derecesinde yeni sinodik döngüsünü başlatacak. 2 yıllık bir döngü. Bununla ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz.
Mars neredeyse enerji orada. Yeni Mars döngüsü Oğlak Burcu'nda 9. evinizde olacak. Yani 2 yıla yayılan bir süreç içerisinde mücadele ettiğiniz, inisiyatif aldığınız alanlar, hareketin olduğu alanlar, kişisel anlamda inançlarınız, hayattan beklentilerinizle ilgili olabilir bunlar. Yeni yapılandırmalar olabilir, eğitim, akademik konulardaki her türlü konu olabilir. Yurt dışı uluslararası alandaki aktiviteler olabilir. Hukuksal işleriniz, girişimleriniz, yine internet, sosyal medya üzerindeki girişimleriniz olabilir. Seyahatler olabilir. Özellikle uzun mesafeli seyahatlerde daha fazla bir enerji, daha fazla bir hareket oluşacağını artık söyleyebiliriz. İşte bu etkilerle birlikte ayın 18'inde 28 derece Oğlak Burcu'nda yeni ay doğacak. Yeni ay tabii ki yeni beklentileri, yeni hedefleri daha çok teşvik ediyor. Üstelik Oğlak stelyumlu bir yeni ay. Bu yeni ayda belki artık planlanan, üzerinde çalışılan bir seyahat, yurt dışı ile ilgili bir konu netleşebilir. Bir akademik çalışma, eğitim konusu söz konusu olabilir. Yani bu bir yüksek lisans, bir akademik çalışma olabilir, bir medya, yayıncılıkla ilgili bir işiniz olabilir veya işte sosyal medya, internet üzerindeki yapılandırmalar ya da hukuksal alanlardaki bazı girişimleriniz olabilir. Tüm bunları bu yeni ayla birlikte bekleyebilirsiniz. Tabii ki herkes aynı şekilde etkilenmiyor. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle öncü burçlarda Oğlak, Yengeç, Koç ya da Terazi 28 derece ve yakınlarında gezegenleriniz varsa bireysel olarak çok daha güçlü etkiler alacağınızı söyleyebilirim. 26'sında Neptün artık Koç burcuna geçecek. Neptün 14 yıllık döngüsünü tamamen başlatıyor artık. Bu uzun süreli bir etki. Şubat ayında Satürn'ün de Koç'a geçişiyle beraber zaten 17 Şubat'ta yeni Neptün-Satürn döngüsü Koç burcunda başlayacak. Bu bir milat niteliğinde böyle çok kolektifte, toplumsal alanlarda tüm insanlığı etkileyen yeni bir enerji ortaya çıkarıyor. 12. evinizde Neptün'ün uzun süreli transitine başlaması bir yandan bilinçaltınız, ruhsal konular, maneviyat, uzaklar, yabancılarla ilgili konuları çok fazla hayatınızda derinleştirebilir. Zaman zaman bu alanlarda sınırlar biraz genişleyebilir, kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Hassasiyetinizin, sezgilerinizin çok güçlenebileceği bir dönem olabilir. Ama aynı zamanda izolasyon, biraz yalnız kalma, içe yönelişler, belki yurt dışı ile ilgili konular hayatınızda bu dönemde farklı enerjiler, farklı yapılandırmalar da getirmeye başlayabilir. Ayın 20'sinde Güneş Kova burcuna geçiyor.
Merkür aynı gün Kova burcuna geçiyor. 23'ünde Mars Kova burcuna yerleşecek. Zaten onun öncesinde Venüs de ayın 17'sinde Kova burcuna geçecek. Gördüğünüz gibi artık ayın son 10 günlük döneminde Kova burcunda resmi geçit var ki bu sizin daha çok kariyeriniz, toplumdaki duruşunuz, statünüzle ilgili alanı işaret ediyor. Belki çok daha güçlü bazı tesirler almaya başlayacaksınız. Plüto Kova burcunda yerleştiği için bu gezegenlerimiz sırasıyla Plüto'yla da temas edecek. Yani Plüto dönüştüren, derinden enerji veren bir gezegen. Dolayısıyla Güneş, Merkür, Venüs, Mars hepsi Plüto'yla kavuşacaklar. Yani bunun çok güçlü bir etkisi var tabii ki üzerinizde. Zaman zaman çok duygusal baskılar hissedebilirsiniz. Biraz üstlerle ilişkiler, kariyerle ilgili baskılar, ailevi konularda, ilişkilerinizle bağlantılı, ebeveynlerle ilgili konularda hani sizi yorabilecek veya hani bazı duygusal dönüşümlere yol açabilecek durumlarla karşılaşabilirsiniz. Güçlü bir etki kariyerinizde ve gelecekle ilgili yapılandırmalarınızda, hayatınızda köklü dönüşümlerin de aslında işaretlerinin geldiği, başlangıçlarının olduğu bir dönemdesiniz ve bunlar büyük oranda Şubat ayında da devam edecek konular aslında sevgili boğalar. Evet, gördüğünüz gibi Ocak ayı gerçekten çok güçlü etkiler getiriyor. Net etkiler getiriyor. Hayatımızda belirsizliklerin kalktığı, her şeyin güçlü bir şekilde yeni yapılandırmalara yönelik olduğu ve kararlı olmamız gereken bir süreci işaret ediyor sevgili boğalar. Henüz kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz ve yorumlarınızı bekliyorum. Videonun altına ay boyunca yorumlarınızı bırakabilir, sorularınızı bırakabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel bir ay diliyorum. 2026 size neler getirecek? Doğum haritanızı okumayı siz de öğrenebilir, bunun cevabını kendiniz bulabilirsiniz. Bunun için size özel temel seviye astroloji eğitimi hazırladım. Üstelik doğum haritanızı çıkarıyorum, size gönderiyorum. Siz de hemen doğum haritanıza özel hazırladığımız bu eğitime katılmak için videonun altındaki linki tıklayıp ilk dersimize girebilirsiniz.